Bisikletten para alıyor musun abi? Valla bende para yok.
İki parçalı bir crank setinde senin belli bir torkla bastığında ses getirmemen ve ses duymaman imkansız bir olay. Niye?
Kitlemek yok. Asla kitlemem. Ya bırakmam yani bir yere. Ha yok yok. Dostlar herkese merhaba. Şu anda Eskişehir'e doğru devam ediyorum. yirmi üç kilometre oldu. Bisikletten ee, tuhaf tuhaf sesler geliyor. Yani bir türlü şu ses sorununu çözemedim. Göbeği değiştirdim, orta göbeği değiştirdim, pedalları değiştirdim. Jant göbeğinden olabilir dedim. Jantı komple değiştirdim. Yine de bir ses var. Anlamlandıramıyorum yani bir türlü. Ee, Eskişehir'e gidene kadar düşüneceğim. Yani ne yapacağımı karar vereceğim. Çünkü bugün ee, bir rota çizmiştim ben. Ama açıkçası bu sesle de gidesim yok. Hani yol boyunca bu sesi çekemem yani. Eskişehir'deki bisikletçiler açıksa tamir ettirebilirim. Yani çünkü nasıl yapacaklar onu da bilmiyorum tabii. Yani değiştirilmesi gereken her şeyi değiştirdiğimi düşünüyorum. Ama e, kameraya yansıyor mu bilmiyorum ama böyle belli torklarda çok ciddi ses çıkarıyor. Özellikle e, sprinte kalktığımda, yani rampa çıkışlarda özellikle fazlalaşıyor. Bu da tabii motivasyonumu etki, etkiliyor. Oh. Bilmiyorum, karar vereceğim artık. Arkadaşlara sordum bakalım eğer varsa ne derler. Sağlam bir bisikletçi varsa bir gideceğim bakalım ya, belki derdimize derman olabilirler. Çünkü can sıkıcı bir ses yani, bunu çözmem gerekiyor. Motivasyonumu çok düşürüyor yani. Gittiğinizde elli altmış kilometre gitsem hani dersin ki boş ver, bir elli kilometre idare et. Yok yani bu uzun süreli turlar olduğu için.
Olay şu, bu crank Shimano değil ama e, muhtemelen dediğim gibi hafif olsun diye Hollowtech şeklinde üretiyorlar. Bu Hollowtech ile ilgili bizde bir yanılgı var, ben sana onu söyleyeyim. İnsanlar şey zannederler, parçalı crank seti ya. Bu iki parçalı crank seti.
Tamam.
Kare miller gibi üç parça değil. Kare mil nasıl? Orta göbek var. Mil direkt orta göbeğin kendisinde, değil mi? Sağa bir kol, dişliyle birlikte sola bir, bir kol. Biz buna üç parçalı crank seti. Bir de bunun iki parçalısı var. Aynen böyle göbeğin ortası boş. Mil sağdaki dişli kısmına entegre. Sağdan geçiriyoruz mili, solda kolma. Bu iki parçalı crank seti. Fakat tekrar söylüyorum. Senin orta göbek ve crank Shimano logosu taşımasa bile, öyle olmasa, öyle ya Shimano üretmemiş olsa bile bu tür şeyler Çin'de de üretilse, Tayvan'da da üretilse hem hafif olsun diye hem de bu göbeğe ve bu sisteme uyum sağlasın diye bir nevi replika gibi düşünsen. Buna da ben bir Hollowtech muamelesi yapacağım o yüzden.
Tamam.
İki parçalı bir crank setinde senin belli bir torkta bastığında ses getirmemen ve ses duymaman imkansız bir olay. Niye? Zamanında biz de az biliyorken, yani yeterli teknik eğitimleri almadan, sertifikaları almadan, teknoloji eğitimlerine girmeden önce biz de şey zannediyorduk. Ya bu Hollowtech orta göbeğin içi boş, o yüzden hollow, yani hollow oyuk demek ya.
Evet.
Öyle değil abi. Crank setinin içi boş. Sağdaki kolu görüyor musun?
Tamam.
İçi boş ama.
Boş.
Senin onu bastığında ondan ses getirmen, hatta çok güçlü basan insanlarda kırmak bile olası. Kırılmışları da var. Google'dan araştırabilirsin. Yani heh, şeyler var.
Gördüm. Bir, bir tane gördüm.
Ee, ya ben bunu bir fail olarak görmüyorum, onu söyleyeyim. Ben Shimano'nun çok iyi bir marka olduğunu düşünüyorum. Bunu bir fail olarak görmüyorum ama araştırırken Shimano crank fail yazınca vesaire çıkıyor. Ben bunu tekrar söylüyorum. Bir fail olarak görmüyorum. Ama e, kıranlar dahi var. Bunu artık eksesif kullanım mı dersin, hani anormal kullanım mı dersin, e, anormal bir kullanıcı gücü mü dersin, anormal bir kullanıcı kilosu mu dersin, neyse.
Hmm.
E, Shimano da zaten bunu bir hata olarak kabul etmiyor. Senin de crank'ın Shimano değil ama muhtemelen replika, içi boştur. İki parçalı bir crank setinde özellikle karbonda senin ses sürerken ses duymaman imkansız bir şey bir. İki, profesyoneller, gerçekten zamana odaklı olanlar, gerçekten birini geçmek için olanlar. Ee, hani bizler antrenman yapıyoruz, amatör yarışlara katılıyoruz ama hani bir de şeyi düşün, pro pelotonu düşün.
Hmm.
Orada gerçekten zamana karşı yarışanlar veya gerçekten birini geçmek için yarışanlar hiçbiri bu tür sesleri önemsemeden bisikletlerini sürüyorlar. Niye?
E, aynı zamanda iki parçalık crank seti, üç parçalık crank setine göre de daha rigid, daha hızlı, daha az esniyor. Evet tabii dezavantaj, her sistemin avantajı ve dezavantajı var. Ben sana desem ki göbek yüzünden bir göbek değiştirsek geçmeyecek biliyorum. Orijinal bir Shimano crank alsak elbette ki bundan çok daha iyi olacak ama o ses geçmeyecek, bunu biliyorum. Yani şimdi sana yanlış bilgi vermemin de hiçbir anlamı yok değil mi? Yani olur, iki parçalı crank setinde olur, karbon karbon olur. Karbon her yerinden ses de gelebilir. Kuş esnasında da ses gelir. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim.
Gö
Senin kafanda şu olsun. Kullan abi. Eskisin. Eskisin, rulmanları bozulsun, sonra full Shimano'ya geç. Ya da istiyorsan hemen geçelim. Benim için fark etmiyor.
Ayna, kol, gö göbek, orta göbek.
Ayna kol orta göbek. Bize istiyorsan. Ya şu anda ama önceliğin zincir ve rulman, onu söyleyeyim.
Anladım. Arkadaşlar şimdi e, bisikletçi arkadaştan çıktım. Ya bisikletin mekaniğinde hiç problem yok diyor. Yani rulmanında, işte mekanik kısmında, göbeklerinden vesaire hepsine e, genel bir ekspertiz yaptı. Ayna kolu, ayna ve kolu, göbeği komple set halinde değiştirmen e, belki bir ihtimal yararlı olur dedi bana. Belki artık böyle dayanamayacak durumda olursam onu o şekilde yaparım. Ama şu anda hiçbir sıkıntı yok dediğine göre evet, geri dönecekmişiz. Bakalım bir süre böyle bineceğiz. Daha sonra olursa dediğim gibi ee, artık şey olayına girerim. Ayna kol, göbek. Arkadaş vardı. Onu o ee, buralardaymış. Onun yanına gideceğim. Kitlemek yok. Asla kitlemem. Ya bırakmam yani bir yere. Ha yok yok. Evet arkadaşlar, şimdi ateşi de aldım. Kendisiyle Eskişehir'de buluştuk. Musa Özü'ne gidiyoruz. Orada başka bir arkadaş var. Instagram'da Farklı Rotalar isimli bir hesabı var. Şimdi onunla görüşeceğiz. Tam pahalı mıymış burası?
Kolay gelsin abi. Bisikletten para alıyor musunuz abi?
İstanbul'dan geldik ya.
Valla ben de maaşla çalışıyorum.
Takılıyorum da abi.
Yok. Yani ben
Var mı abi sende cüzdan yok?
Ben de kart geçiyorum abi. Valla bende para yok.
Ne kadar?
Dostlar, yüz yirmi dört kilometreyi geride bıraktım. Tabii ben bu arada bir sürü iş yaptım. Biraz biraz görüntü almaya çalıştım ara ara ama ee, kameranın şarjı bittiği için birkaç yere alamadım. Ee, Ateşin yanına gittim ilk başta. Beraber oturduk, birer çay içtik böyle. Ee, Seyit Gazi tarafına gidemeyince bari oralarda takılayım dedim. Ondan sonra Taha'yla e, irtibata geçtik. Musa Özü Tabiat Parkı'na gittik beraber. Yani o oradaydı, biz oraya gittik. Orada oturduk biraz. Sohbet muhabbet gayet güzeldi. Bu arada onlara da tekrardan teşekkür ederim. Ee, tanıştık hem. Bundan sonra inşallah daha fazla birlikte vakit geçiririz. Ee, her geldiğimde en azından. Gerçekten güzeldi. Neyse onlardan ayrıldım. Şu anda Kütahya'ya yaklaşık kırk kilometre civarı bir yol kaldı. Yonca'ya dönüyorum. Kütahya tarafına geçeceğim. Çok güzeldi. İyi ki gitmemişim o yola zaten. E, yolda ciddi sıkıntılar varmış. Gitmediğim iyi oldu. Zaten e, çok geç olurdu ben gitseydim. Şu anda devam ediyorum.
Evet dostlar. Kürkçü dükkanına vardık. Bugün birçok şey mükemmeldi. Çok güzel bir gün yaşadım yani. Aksiliklerle, güzelliklerle. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu burada kapatıyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.